Merhaba, ben MERTSULTİ. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı canı yürekten dilerken sizlere güzel bir kahve kolektifi daha. Günün ortasında güzel bir kolektif. Evet, güzel enerjilerinizi, güzel niyetlerinizi bir gönderin arkadaşım. Sizlere güzel bir kahve yorumu daha. Bakalım telveler bizlere neler hatırlatıyor, neleri uyarıyor, neleri yapmamız gerekiyor. Bir bakalım. Bakın burada siz bir bayan ve burada da bir erkek var. Erkeğin önünde yol var. Sırtını sana dönmüş bir yol. Böyle bir ilişki açılımı kahvenin yorumu sanırım. Bakıyoruz neler olmuş, neler gelmiş. Evet. Artık o kadar çok yorulmuşsun ki, o kadar çok sıkılmışsın ki bu konuda, ilişki konusunda bocalıyorsun sevgili arkadaşım. Neden bocalıyorsun ve bu ilişkide senin canını sıkmış. Neden canını sıkıyor? Kararsızlık enerjisi, seni manipüle etmeleri, gelgitleri, bu nedir böyle dediğin ve karamsarlıkta, muallakta kalan bir konu. Bu insana sen artık netlerle gelmesi adına kendi kafanda düşündüğün kurgularla birlikte evet ya bu insanın amacının, maksadının ne olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla artık ben bundan çok sıkıldım. Bunu ya bitirmeliyim ya da bu onun adı konmalı diye bir kafanda bir tezin var. Evet, doğru düşünüyorsun, doğru karar veriyorsun. Çünkü gerçekten bu insanda böyle bir belirsizlik, böyle bir kararsızlık enerjisi içerisinde. Bir de şu çok kafana takılıyor sevgili arkadaşım. Neden bu insan kararsızlık enerjisinde? Neden netleriyle gelmiyor? Acaba üçüncü bir insan mı var veya ailesi mi bu konuda bir sıkıntı yaratıyor ya da bende mi bir sıkıntı var anlamında kafanda bir soru var burada. Bak arkadaşım, burada, şurada kalbi gördün mü? Bak gösteriyorum. Bak burada da tavuk, evlilik, yani ciddi ilişki demek istiyor burada. Fakat bu şahıs, bu sizin aklınızdaki şahıs, ortada bir bayan daha var. Ortada, arkada da siz varsınız sevgili arkadaşım. Yani arada bir üçüncü şahısların varlığı var. Sadece hissediyorsun. Yani hissediyorsun ama bu varlığın kimdir, nedir, ne olduğunu keşfetmiş durumda değilsin arkadaşım.
Bu iki şey seni, ruhunu daraltıyor. Çünkü ilk söylediğim ruhunu hani belirsizlik, kararsızlık dedim ya, o seni çok daha daraltıyor. Çünkü önünü göremiyorsun. O yüzden diyorsun ki artık benim bir netleştirmem gerekiyor bunu ve ya tamam ya devam noktayı koymam gerekiyor dediğin noktada sevgili arkadaşım, aklındaki insan sana doğru gelecek. Ama onun da kafasında bir sürü soru işaretleriyle sana doğru adım atacak ama karşılıklı bir yüzleşme, karşılıklı bir sert bir konuşma olacak ama bunu da belirteyim, sert bir konuşmayla. Bak burada o aklındaki insan eğilmiş, sen karşındasın. Bak bir masada oturuyorsunuz. Böyle biraz sesini yükselterek konuşuyor. Burada sesini yükseltmesi şu, yani açığını kapatmaya çalışıyor. Senin bazı şeyleri hissettiğinin farkına varıp ört bastır etmeye çalışıyor. Seni bastırarak üstünlük sağlamaya, yani zeytinyağı gibi, haşhaş yağı gibi üste çıkmaya çalışıyor arkadaşım. Sesini yükseltmesi, bu hamlelere hareket etmesi, horoz gibi kabarması bak burada ondan kaynaklanıyor. Ama sen aferin ki sana, bravo ki arkadaşım, o kadar sakin ve relax dinliyorsun ki. Ben aslında bunları hissetmiştim dediğin enerjidesin ve doğru mu diye çok gitgeller kafanda kurmuşsun ve bu hareketlerle şunu anlamışsın. Evet, ben doğruyu düşünmüşüm. Niyet ettiğim konu, düşündüğüm konu doğruymuş diye karar verdin bu masadaki görüşmeden sonra. Ondan sonra sen kesinlikle ve kesinlikle bir ayrılık enerjisine gireceksin. Bak sırtını dönüyorsun. Bak sırtını dönüyorsun ve yoluna devam ediyorsun. Sırtına dönmekle birlikte, sen bu insana sırtını dönmekle birlikte uzun vade olmadan aranıza giren şahsı, üç, bak gördün mü şu ilişki? Gördün mü? Sen üçüncü şahısları öğreniyorsun. Evet, bunun hayatında seninle birlikte yürürken bir üçüncü şahısa idare eden bir insanmış. Yani burada potansiyelde iki kişi, biri olmazsa biri deyip kendini göklere çıkaran bir yani ne diyeyim ya, işte öyle bir şahıs var yani. Maalesef ki böyle bir şahısla evli olmak zorunda kalmışsın. Evet ve şimdi bu durumu da öğrendikten sonra bak burada sen kendi kendine kızıyorsun. Neden kendi kendine kızıyorsun biliyor musun? Ben bunu neden önemsedim? Ben neden böyle bu duruma getirdim? Yani bu kadar önemsenecek bir insan mıymış? Yaptığı şeyleri aklım almıyor der gibi bir güven sarsılmasıyla Baş başa kalmışsın. Ama bir şey söyleyeyim mi sevgili arkadaşım? Yani bu yani yaklaşık böyle 3-4 ay bir zaman dilimi içerisinde yaşadığım bir olay olacak ya da yaşanmış bir olay olacak. İyi ki de böyle olmuş diyeceksin ve sırtını dönmenle, kararlarınla hareket etmenden dolayı böyle 10 gün diyebilirim, 10'lu bir zaman diyebilirim, 10 saat diyebilirim. O saatler diliminde, o zaman diliminde bu insanın tekrar sana dönüşü ve tekrar seninle irtibata geçmesi gözüküyor. Sen bu irtibata geçtiği zaman bu insanı kabul edip etmemek sana kalmış. Arkadaşlar isminde de şöyle bir bakayım, isminde hangi harfler var? Şahıs iki isimli de olabilir, soyadı uzun da olabilir. Yani iki harften de oluşabilir soyadı. K harfi var, A harfi var, T, E, N harfi ve burada şurada da M harfi. Bu harfler mevcut arkadaşım. Tekrar söylüyorum, iki isimli de olabilir ama dikkat etmek gerekiyor. Evet. Ve bu insanın arkasında düşmanı var. Bak iki tane yılanı var. Sürüngenler arkadan bunun arkasından iş çeviriyor. Yani aslında burada onlu bir vakit içerisinde sana dönüşü var. Bunu net söylüyorum. Fakat bu arkasında düşmanları da sürüyüp geliyor. Yani bu insan sadece sana karşı narsist ve egoist değil, çevresindeki ve arkasındaki herkese karşı bazı ayak oyunlarını oynadığını sen bunu da göreceksin. Sen bunu da anlayacaksın ve çok şaşıracaksın. Ay, yani ben bu kadar tahmin etmemiştim sorgusu oluşacak. Çünkü bak kalbini görüyor musun? Kalbinde o kadar temiz, berrak, o kadar iyi niyetler var ki bu iyi niyetler her suistimal oluyor sevgili arkadaşım. Her neyse bu olayları sen bu kargaşayı bitireceksin. Temiz bir sayfa çekeceksin hayatına. Ve bir yol yapacaksın. O yoldan dönüştükten sonra bak aldığın kararları görüyor musun? O yoldan dönüşten sonra sen yepyeni bir hayata, yepyeni bir ya bir gönül ilişkisi olabilir, duygusal bir ilişki olabilir. Toparlayarak kendi hayatına yeni bir düzen, çeki düzen vereceksin. Evet arkadaşım, fincanın tabanı da o kadar aydınlık ki yani bu sıkıntıların sürecin içerisinde sonunda aydınlığa çıkacak mısın? Kesinlikle aydınlığa çıkacaksın. Evet sevgili gönül dostlarım, canım gönül dostlarım, şöyle güzel niyetlerinizi tutun bakalım. Sevgili arkadaşlarımın niyetleri olumlu olacaksa, dilekleri olumlu olacaksa aydınlık gelsin. Oo.
Bak 3 tane niyet var. Gördünüz mü arkadaşlar? Üçü de olacak. Bak bu ortada uzun boylu, kumral benizli, omuzları geniş, bel kısmı dar bir erkek var. Bu erkekten müjdeli bir haber alacaksın. Bu haber seni göğe çıkaracak. Yani dileğiniz kesinlikle oluyor. Tezine ve çabuk oluyor gönül dostlarım. Ve olumlu oluyor. Hadi hepinize sirayet etmesi adına beğeni, yorum, özellikle yorum aldım kabul ettim amin demenizi rica ediyorum. Evet, tertemiz nasipler, geleceğe dair çok güzel beklentilerim var. Bu beklentilerin senin doğrultunda, senin istediğin doğrultuda gelişecek. Bunu da söylemek istiyorum. Evet, sizleri seviyorum. Şimdiden aldım kabul ettim demeyi unutmayın sevgili gönül dostlarım. Beğeniye, takibe devam. Sevgiler, saygılar.